Merhaba arkadaşlar. Epson Wi-Fi'li yazıcımızdan hmm, telefondan yazdırmayı göstereceğim. Her şeyden önce yazıcınıza bağlanacaksınız Wi-Fi'ına. Epson ePrint uygulamasını açıyoruz. Buradan e resmimizi seçiyoruz. Boyutunu ayarlıyoruz. İstediğiniz büyüklükte. Bu A dört sayfası, sayfa yapısı. Burada ayarlar kısmından
Take a walk in the park when you feel down. There's so many things
yazıcımız seçili. Buradan baskı kalitesini ayarlıyoruz. Epson Matte yapıyoruz. Kaydediyoruz. Baskı boyutumuzu ayarlıyoruz. Daha sonra ePrint diyerek baskıya gönderiyoruz. Şu an yazdırmaya başladı. Kağıdı bu arada tek tek veriyoruz tepsiye. Sonra baskı çıkarken şablon bu tepsiyi çekiyoruz.
somewhere to belong. You're standing all alone for someone to guide you on your way.
Baskımız geliyor.
Now and forever, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be
Uygulamayı yükledikten sonra, ayarları yaptıktan sonra bir kere yapmanız yeterli. Şimdi bakalım baskımıza. En ufak gölgesine kadar. Şu ayarları mutlaka yapmanız gerekiyor. Ekranda göründüğü gibi. Yazıcımız bu. Wi-Fi şifresi.